Olarak atıklar burada toplanıyor. Evlerden kaynaklanan atıklar aslında. Ee, burada görmüş olduğunuz on tane depo var. Hepsinin üzerinde atıkların etiketlenmesi yazıyor. Hem tehlikeli hem tehlikesiz atıkları biriktirebiliyoruz burada aynı zamanda.
Tamam, hadi atık yağ için tamam ama mesela hani ayrı ayrı biriktirdiğimiz kağıt, plastik, cam için.
Nasılsınız çocuklar?
İyi, nasılsınız?
Evet, değerli eğitimciler, kıymetli çocuklarımız, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Burası bizim belediyemizin tabiri caizse mutfağı. Yani belediyenin birçok fonksiyonu var, ifa ettiği faaliyet var. Saha çalışmalarının yapıldığı, vatandaşın bizden beklentilerine karşılık verilmeye çalışıldığı bir alan burası. Sizlerin yaptığınız bu faaliyetten dolayı ben tebrik ediyorum. Çevre duyarlılığı çok önemli. Çevreyi kirletmememiz lazım, tahrip etmememiz lazım. Cenab-ı Allah'ın bize verdiği bir nimet bu. Gelecek nesillere de aldığımızdan daha kaliteli bir şekilde aktarmamız gerekiyor. Tabii teknoloji gelişiyor, yaşam standartları değişiyor. E, bu ilişkiler çerçevesinde de e, insanların birçok atığı oluyor. İşte bunları gelişigüzel doğaya bıraktığımızda zarar vermiş oluyoruz. Bunları bilinçli bir şekilde ayırıp e, sisteme entegre etmemiz e, gerekiyor. Ama sizler işte bu atıkları toplama noktasında e, bir duyarlılık göstermişsiniz. Ben hepinizi tebrik ediyorum. Öğretmenlerinizi tebrik ediyorum. Burada önemli olan birinci olmak, ikinci olmak, üçüncü olmak değil. Önemli olan bu duyarlılığa e, sahip olarak e, bu aktivitelerin içerisinde bulunmak. Ben hepinizi bir çevre gönüllüsü olarak kabul ediyorum ve bundan sonraki eğitim hayatınızda, başarılarınızda da bu anlayışla, e, yaşamınızda da bu anlayışla devam etmenizi sizlerden istirham ediyorum. Çünkü biz işte geçmişten, annelerimizden, babalarımızdan, büyüklerimizden devraldık. Gelecek nesillere de bunu e, kaliteli bir şekilde tahrif etmeden bırakmamız e, gerekiyor. Pandemiyi yaşadık, depremi yaşadık. Doğanın, e, tabiatın e, ne kadar önemli olduğunun da maalesef e, bu hadiseler e, karşısında e, bir kez daha farkına vardık. İşte siz de bu farkındalık noktasında bir faaliyet gerçekleştirmişsiniz. Bu çerçevede ben sizlere, öğretmenlerinize, bizim belediye personelimize, bu konuda gayret gösteren herkese teşekkür ediyorum. Şimdi de hediyelerinizi takdim etmek istiyorum.
Kime veriyoruz?
Atatürk İlköğretim.
Evet, Atatürk İlköğretim Okulu. Neresi? Burası. Evet, tebrik ediyoruz sizi. Şöyle tutalım bakalım. Hep beraber şöyle, şöyle hep beraber sertifikayı da alalım. Şöyle, şöyle onu verelim. Şöyle tutalım. Var mı sertifika? Şöyle.
Buyurun başkanım, bir de fotoğraf alalım.
Tamam mı?
Tamamdır.
Şöyle bakalım.